Adalet Bakanlığı olarak depremin ilk anından itibaren bir kere öncelikle yıkılan binalar, ağır hasarlı binalarla ilgili e, delillerin toplanması gerekiyordu. Hmm. Tabii bunun da sıcağı sıcağına anında yapılması lazım. E, bir de tabii vefat eden, tabii tabii vefat eden vatandaşlarımızın e, otopsi işlemleri, adli tıpa düşen görevler vardı.
Ciddi sayıda savcı görevlendirildi, değil mi? Öyle hatırlıyorum.
E, bir an önce kimlik tespitleri, D N A, bunlar e, o günleri hatırlayacak olursak e, epey bir problemdi. E, bölgeye ilk etapta bin hakim ve savcı görevlendirdi Adalet Bakanlığımız, Hakimler ve Savcılar Kurulumuz. Bin hakim ve savcı bölgede e, tabii araçların içerisinde kalarak, e, işte konteynerlarda, çadırlarda kalarak oralarda e, soruşturma ve delil toplama işlemlerine başladılar. Yine bölgeye dokuz yüz seksen dört bilirkişi gönderildi. Bunlar işte içlerinde mimar, mühendis, teknik elemanların olduğu dokuz yüz seksen dört bilirkişi e, binalardan karot örneklerini, demir örneklerini topladılar. Çünkü enkazlar kaldırılmadan bunların e, bu delilleri muhafaza altına alınması gerekiyordu. Çünkü ilerideki süreçte hem hukuk yargılamalarında hem idari yargıda hem de ceza yargılamasında e, lazım olacak olan delillerin bina bina muhafazası gerekiyordu. Bu anlamda da tüm binalardan deliller, bina örnekleri, karot örnekleri, demir örnekleri hepsi e, toplandı. dokuz yüz seksen dört tabii tabii.
Ki o yıkımda o inşaatı yapanların sorumluluğunu yargıya taşımak açısından.
Sorumluluk bakımından evet. Ee, yine e, sekiz bin dokuz yüz elli bir adliye personeli görevlendirildi. Yani Kardeş Adliye Projesi kapsamında hmm. her ile başka bir illerin e, personeli görevlendirerek hızlı bir şekilde oraya nakilleri sağlandı. Yine bölgede de beş yüz otuz sekiz adli tıp personeli D N A ve kimlik tespitleriyle ilgili çalışmaları tamamladılar, yaptılar. Tabii aynı zamanda bizim cezaevleri e, arama kurtarma ekibimiz var. Adı CEKUT. üç yüz yirmi altı e, arama kurtarma personelinden oluşuyor ve bunların büyük bir bölümü Ceza İnfaz Kurumu personeli ve bu arkadaşlarımız da e, özellikle arama kurtarma konusunda eğitimli kişiler ve AFAD'ın da akredite ettiği kuruluşlardan e, CEKUT. CEKUT da üç yüz yirmi altı personeliyle Kahramanmaraş bölgesinde görevlendirildi. Orada kırk bir e, canımızı hayata e, kavuşturdular, enkaz altından kurtardılar.
Enkaz altında. Sağ olsunlar.